Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Bakan Akar, Şam'la gerçekleştirilen üst düzey görüşmeye ilişkin, terörle mücadelemizde asla taviz vermeyeceğimizi söyledik, dedi. Bakan Akar, Yunanistan'a da uyarıda bulunarak, bize yapılan hiçbir tacizi karşılıksız bırakmayız, dedi. Bakan Akar, Türkiye ve Yunanistan arasındaki sorunların çözümü ve gerginliğin giderilmesi için barışçıl yol ve yöntemlerin, diyaloğun önemine değinerek, bu kapsamda bir tarafta istişare, diğer tarafta güven ve güven artırıcı önlemler çerçevesindeki görüşmeler, bunlarla birlikte ayrıştırma usullerine yönelik görüşmeler var. Fakat maalesef bunların hiçbirine komşumuz Yunanistan'dan olumlu bir yanıt alamıyoruz, diye konuştu. Yunanistan'ı uzlaşmaz ve kışkırtıcı tavırlarından vazgeçmeye davet eden Akar, bununla bir yere varamazsınız, uyarısında bulundu. Akar, problemlerin diyalogla, barışçıl yol ve yöntemlerle çözülmesinin önemine işaret ederek şunları ifade etti. Doğrudan, gelin konuşalım, görüşelim diyoruz, kendimize güveniyoruz çünkü haklıyız. Fakat bu konuda maalesef karşı tarafta bir sıkıntı görüyoruz, başkalarını arkanıza alarak bir maceraya sakın heveslenmeyin. Tarihte bunu yaptığınız sonuçları malum, Türkiye, hiçbir şekilde kimseye tehdit değildir. Türkiye güçlü, güvenilir, etkin bir müttefik, garanti ve ittifak anlaşmaları çerçevesinde Kıbrıs'taki varlığımız devam ediyor. Orada bulunmaya devam edeceğiz. Kıbrıslı kardeşlerimizin hakkını, hukukunu bugüne kadar çiğnetmedik, bundan sonra da çiğnetmeyiz. Orada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu, mesele artık onun tanınması, bu yöndeki çalışmalarımız sürüyor. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.